Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler siz.
Mehmet Sandal kim? Anlatalım hemen hızlıca.
Tabii, e, Mehmet Sandal, Karaman'ın Ayrancı köyünde Tatarlardan e, gelen e, Mehmet Bey e, iki bin yirmi yılında e, ilk başta reçel, salça, meyve suyuyla başlayıp iki bin yirmi bir yılında mandıra kurarak peynir grubumuz, obruk peynirimiz, e, bu e, coğrafi işaretlidir.
Hı hı. Peynir, o tulum peynir. Obruk.
E, Karaman'ın e, Ayrancı ilçesinin Divle köyünde, Divle e, mağarasında altı ay olgunlaşıyor.
Evet.
Ee, onun haricinde salçalarımız var. Yine e, Ayrancı'nın Tatar domatesinden elde ettiğimiz.
Bu nedir?
O da unumuz.
Un da var.
Evet, o da ata tohumumuz.
Hemen şöyle çeviriyoruz arkadaşlar. Diğer tarafta neler varmış onu da gösterelim şöyle. Evet.
E, geleneksel reçellerimiz var.
Burada da sunum var.
Ekmeklerimiz var.
Aa, güzel.
Evet.
Kaşarlar falan da burada.
Evet, eritme bez tulumlarımız var.
Güzel.
E, yine Tatar e, domatesinden elde ettiğimiz salçalarımız var. Salçalardan elde ettiğimiz acukamız, reçellerimiz, şekersiz reçel gruplarımız, süt reçelimiz.
Hepsi var burada. Süt reçeli bile var.
Evet, hepsi var.
Ne soruyor müşteriler en çok sizlere?
Hı hı. Obruk peynirini soruyor.
Fiyatını soruyorlardır.
Evet, fiyatı üç yüz elli lira. iki yüz elli lira da inek deri tulumlarımız.
Evet. Burada tadına bakabiliyorlar.
Evet.
Peki kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.